Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Cube'a yeni bir erkek C E O atandı. İsmi Jang Chul. İyi biri gibi gözüküyor. Umarım (G)I-dle için iyi işler yapar. Ve bildiğiniz gibi Miyeon geçen günlerde Amazing Saturday programına konuk oldu ve Girls' Generation grubunda Taeyeon ile tanıştı. Taeyeon ve Miyeon birlikte fotoğraf çektirip Instagram üzerinden paylaştılar, ardından Taeyeon'un kardeşi Instagram üzerinden Minnie hariç diğer üyelerimizi takibe aldı. Weekly üyesi Monday, kiminle işbirliği yapmak istersiniz sorusuna Miyeon ismini veriyor. iki bin yirmi birin ikinci yarısında Çin'de varyete şovlarının en ateşli on konuğu seçildi ve Yuqi altıncı sırada yer aldı. Diğer ünlüler sürekli olarak varyete şovlarında yer alıyor ama Yuqi iki yıldır yer alıyor, bu başarısından dolayı Yuqi'yi tebrik ederim. Ayrıca (G)I-dle ve Red Velvet iki bin yirmi birde Gaon Dijital Grafiği Top iki yüze albümdeki tüm parçaları girdiren tek kız grubu oldular. Ayrıca Melon iki bin yirmi bir Popüler Kız Grup Ödüllerinde sadece beş grup yer almakta ve bu listede (G)I-dle da var. (G)I-dle listede iki ödülle ikinci sırada ve Spotify'da iki yüz milyon dinlenime en çok sahip kız gruplarında (G)I-dle üçüncü sırada. Bu başarılarından dolayı kızları tebrik ederim. Miyeon'un programına B T O B konuk oldu. B T O B grubunun konuk olmasına çok sevindim. Son olarak Lensme mağazalarında Hala Sojin gözüküyor. Evet arkadaşlar, haberlerim buraya kadardı. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum, bay bay.